Merhabalar, ismim Seda Sever. Ben bir biyoloji öğretmeniyim. Yani aslında bu taşlarla çok da satışıyla ilişki şeyi olan bir insan değilim. Ama bugün burada SMA hastası Lina bebeğimiz için bulunmaktayım. Bebeğimiz henüz 9,5 aylık ve SMA hastalığıyla mücadele ediyor. SMA hastalığı ölümcül bir hastalık, kas hastalığı. Şu an kaslarını her geçen gün biraz daha kaybediyor. Ve eğer böyle devam ederse ne yazık ki hiçbirimizin istemeyeceği bir sona doğru gidiyoruz. Bu hastalığın tedavi edilebilmesi için yurt dışında bir ilaç var. Ancak bu ilaca ailenin kendi imkanlarıyla ulaşabilmesi gerçekten imkansız. Yani sadece o aile değil, hiçbirimiz sanırım bu ilaca ulaşamayız. Bu nedenle bebek için bir kampanya düzenlendi. Valilik izinli bir kampanyadır. Tamamen destek toplanarak ilacına kavuşması sağlanacak. Biz de burada kızımın kendi taş koleksiyonunu Lina bebeğe bağışlamak için satışa çıkardık. Duyan gören herkesten de bu bebekler için yardım istiyoruz. Bu bebekler de yaşasın istiyoruz. Her gün acı çekmesin. Yani bizim yavrularımız yanımızda ayakta kalabiliyorsa onlar da anne babalarının yanında ayakta gezebilsin inşallah. Ama bu ancak birlik olarak yapabileceğimiz bir şey. Hepimiz birlik olursak bu bebekleri hayata tutunmasını sağlayacağız inşallah. 1600-1800 civarı bebeğimiz var Türkiye'de. Onlar da kampanyalarına devam ediyorlar. Her birine hepimizin yetişmesi tabii ki mümkün değil. Gönüllü insanlar bebeklerine bir şekilde yardım toplamaya çalışıyor. Benim nasibimde de Lina bebek varmış herhalde. İnşallah Lina'mızı tedavisine ulaştıralım. Sonra diğer bebeklerle yola devam edeceğiz.
Adım İlgi. Şimdi ben 4. sınıfım. Tekten ilkokuluna gidiyorum. Aslında bu taşları satmak ben hiç istemiyordum ama bu bebeğe kıyamadığım için satacağım. Bebek burnundan besleniyor ve bir yerden sonra ölebilir. O yüzden herkesin yardımını bekliyorum. Böyle okula falan bir yerlere gittiğinizde Lina'dan bahsedersiniz. Çok sevinirim. Buradan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onlar da bana yardımcı oldular. Sağ olun diyorum.